Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri. İngilizce dersinizden 1. dönemin 2. yazılı sorularıyla sizlerle beraberiz. Ben İngilizce pek bilmiyorum. O yüzden yanımda yine yardımcı olarak sevgili oğlum Yusuf var. Yusuf da biliyorsunuz üniversite öğrencisi. O yüzden ufak tefek bazen hatalarımız olursa şimdiden bizi hoş görün diyoruz ve sözü ona bırakıyorum.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Birinci sorudan başlayalım. Birincisinde resimler var. Bunları eşleştireceğiz. Have breakfast demiş. Have breakfast kahvaltı yapmak demek. Bu yüzden ikinci resimde kahvaltı yapan bir kız görüyoruz. Afiyet olsun diyoruz. İkincisinde get dressed demiş. Burada da elbiseleri giymek. Şurada bir amcamız elbiseleri giyiyor. Bunun altına 2 yazdık. Evet, üçüncüsü do homework demiş. Ev ödevi yapmak anlamına geliyor. Burada da bir çocuk görüyorum ben. Ev ödevini yapıyor bakın. Bunu da eşleştirdik. Dördüncüsü brush teeth demiş. Burada da dişleri fırçalamak anlamına gelen brush teeth, bu resimi eşleştirdik. Beşincisinde ise go to bed demiş. Yani yatağa gitmek. Yatağa neden gideriz? Uyumak için. Burada da bir adam görüyorum. Uyuyor. Evet.
Diğer sorumuz
Diğer sorudan devam ediyoruz.
saatler.
Evet, saatler. It is half past four demiş. Half yarım demek, past geçiyor demek, four 4 demek. Bu yüzden arkadaşlar 4'ü yarım yarım geçiyor.
Yarım saat geçiyor.
Yani 4.30'u aramamız gerekiyor. O yüzden şurada da bakın 4.30. Şunu bir numara yazıyorum. İkincisinde ise it is quarter to 10 demiş. Yani 10'a çeyrek kala anlamı var. Buradan da bakıyorum hemen. Şurada bir 10'a çeyrek kala görüyorum. Bu da 2 numaramız oluyor. Bunu da eşleştirdik. Üçüncüsünde it is quarter past 10 demiş. Yine 10'u çeyrek geçe yi aramamız gerekiyor. Şurada 10'u çeyrek geçe, past geçiyor demekti. Quarter çeyrek demek. 10 10 demek. 10'u çeyrek geçe. Yani burada 3 numaranın cevabı oluyor. Dördüncüsünde it is 4 o'clock, yani saat tam 4 demiş. Saat tam 4 nerede? Burada tabii ki de 4 numara. Saat tam 4. 5 it is quarter past 4 demiş. Çeyrek geçiyor 4'ü. Tabii ki de burada 4'ü çeyrek geçe. Bu da 5 numara sonuncusu.
Evet, diğer soruda hasta olanlar var.
Evet, hepsine geçmiş olsun diyoruz. Birincisinden başlıyoruz. Birincisinde başı ağrıyan bir çocuk. Ya da buradan gidelim. Headache zaten baş ağrıyor demek. Şurada da bir çocuk görüyorum. Başı ağrıyan bir çocuk. İkincisi de sore throat demiş. Sore throat boğaz ağrısı demek arkadaşlar. Burada bir boğazı ağrıyan bir çocuk görüyorum. Üçüncüsünde flu demiş.
Grip.
Flu gripti. Evet. Babam da biliyor. Buradan kırmızı bir burun ve peçeteler görüyorum. Şurada da grip 3 numara. Dördüncüsü fever, ateşli bir hastalık.
Ateş.
Ateş demek şurada.
38 dereceye çıkmış.
Evet, 38 derece yatıyor. Stomach, burada da karın ağrısı.
Stomach mi? Nasıl okunuyor?
Stomach deniyor.
Ha, öyle mi?
Stomach ache.
Evet, diğer sorumuz şöyle.
Evet. Birincisi get up. Get up neydi? Kalkmak, uyanmak demekti. Şurada uyanan bir arkadaşımız var. Bu bir numara. İkincisi have dinner'dı arkadaşlar. Have dinner ne demek? Akşam yemeği demek. Şurada bir aile görüyorum. Have dinner, akşam yemeği yiyor. Go online, online internetle yapılan bir işlem. Go online yani internete girmek. Şurada tabii ki internete girelim anlamı var. Dörtte watch TV, televizyon izlemek. Şurada bir 4 numara görüyorum. Televizyon izliyor iki kişi. Sonuncusunda wash my face, yüzümü yıkıyorum diyor burada da. Sonuncusu bu fotoğraf. 5 numara.
Evet Yusuf, kolay kolay soruları yaptın. Al bakalım, biraz da zor soru versin.
Evet, boşluk doldurmalara geldik. Burada şuradaki yazanlara göre boşlukları dolduracağız. Birincisinden başlayalım. That is, evet, şurada this is Roy's watch demiş.
Bir tane de örnek var zaten, değil mi şurada?
Yani onun saati. Burada S takısı da gelebilir. Burada bu takı da gelebilir. Yani onun anlamı katıyor İngilizce'de.
His koymuş.
His, evet. Onun saati. Yine aynı anlam yani.
Örneğe göre.
Biz de ona göre yerleştireceğiz. Tom and you demiş. Tom and you nedir arkadaşlar? They'dir. Yani onlardır. Biz bunları nasıl çevireceğiz? Their diye çevireceğiz. Şurada da var, görüyoruz. Ne diyor? That is blue car diyor. Yani onların mavi arabası var. Evet, bu kadar basit. İkincisine geçelim. These are bunlar demiş. Yani bu köpekler anlamında. Eva and I yani bizim köpeklerimiz olacak. O yüzden burada da our anlamı katan we our'a dönüşüyor. O yüzden bunlar bizim köpeklerimiz. İkincisinin cevabı our olacak. Üçüncü today is nokta nokta birthday. I demiş buraya.
Benim doğum günüm.
Evet, doğum günüm olduğu için I neye dönüyordu?
My.
My, benim anlamı katıyor. She is best friend demiş. Onun en iyi arkadaşı. Yani bir kıza söylüyor. O best friend, en iyi arkadaşı diyor.
Your oluyor değil mi?
Evet, senin en iyi arkadaşın diyor o kız. Mr. Tyler is teacher demiş. Yani Mr. Tyler onların, bizim öğretmenimizmiş. We bizim anlamında. O yüzden şuraya our getiriyorum. Bizim öğretmenimiz oluyor. What is your name? Zaten bu bir kalıp biliyorsunuz ki.
Ha, onu ben de biliyorum ya.
Evet, ismini soruyor.
What is your name?
Evet, my name is diye cevaplıyor yani.
My name is İlyas.
<laughs> Nokta nokta name is Gina. Burada da I var tekrar.
Evet.
Görüyoruz burada. My yazıyoruz. Sekizincisi ise yani benim ismim Gina diyor. Bunu da açıklayayım. This is nokta nokta the children room. The children yani çocuklar anlamı katıyor. Onların yine.
Değil.
Evet, their olacak.
Ben de öğrendim ya.
Onların odası olacak. She is nokta nokta Kim and Tom mother. Yani yine Kim and Tom'un annesi olacak.
Gene değil.
Onların annesi their.
Evet.
Evet.
Madem bu da kolaydı, al sana biraz daha zor vereyim o zaman.
Evet, nokta nokta yine boşluk doldurma. Nokta nokta is your music lesson? It is on Tuesday. Yani ne zaman diyor senin dersin?
Zamanları yazacağız öyle mi?
Zaman, evet, burada zaten kalıplar var işte nasıl, niçin, niye diye.
Hı. Evet.
Şöyle. When is your music lesson? It is on Tuesday. İkincisinde ise bir saat görüyorum. What time is it?
Ha, ben de biliyordum bunu.
Bu da bir kalıp. Yani saat soruyor.
Benden önce söyledim. What time is it?
Evet. What time is it? It is 3 o'clock.
It is.
3 nokta nokta books are there in your bag? Yani kaç tane kitabın var diye soracak. O da 5 diye cevaplayacak.
How many?
Orada 5 tane kitap var diye. Bu yüzden how many kaç tane sayılabilirlerde how many, sayılamayanlarda how much geliyor. Dördüncüsüne nokta nokta likes James no, Mary diye cevap vermiş. Yani kim James'i seviyor acaba? Who kim anlamı katıyordu İngilizce'de. Who likes James Mary diye cevap verilmiş. Nokta nokta is your watch in the living room? Oturma odasında.
Where is your?
Evet, where is your watch in the living room?
Nerede yani öyle mi?
Evet.
Cevap olarak oturma odasında.
Saat nerede? Cevap olarak oturma odasında. 6 nasılsın, nasılsın diye cevap verecek.
How are you?
I am fine, thanks diye cevap verecek.
I am thanks.
Evet. Bu da how are you?
Ben de bilince nasıl atlıyorum ama ortaya.
7 nokta nokta are the children at home olacak.
Ver.
Where are the children at home? Yani çocuklar nerede? Where are the children at home, evde diyor. Nokta nokta is your father's birthday in February olacak. Bu da when is your father's, şurada onun anlamı katan yine S takısı. Doğum günü ne zaman? Şubat'ta diye cevap vermiş.
Şubat ayında.
When is your father's birthday? Evet, 9'da want a sandwich because I am hungry demiş. Yani niçin sandviç istiyorsun diye soracak. O da açım diye cevap verecek. Niçin, neden anlamı katan why görüyorduk burada arkadaşlar. Sonuncusuna ise geldiğimizde where is she from olacak. She is from England. Yani nereden? Hani where are you from gibi. Bu da where is she from? O nereden diye. İngiltere'denmiş. Bu da İngiltere.
Neyse zor soruyu başardık. Biraz da kolay olsun o zaman.
Evet. Boşluk doldurma yine. Burada sadece işaretleyeceğiz. You are ill demiş. Sonra you nokta nokta go to the school. Yani sen hasta demiş. O hasta. Hasta hasta okula gidemeyeceği için go to the school okula gitmek. You shouldn't. Okula gitmemelisin. Yapmalısın, yapmamalısın. Yani öneri kalıbı var. You shouldn't go to the school. Okula gitmemelisin. Cola is unhealthy. İçtiğimiz kola Sağlıksız arkadaşlar. Bu yüzden you shouldn't drink cola. Kola içmemelisin. Üçüncüsüne your teeth are not healthy demiş. Yani dişlerin sağlıksız demiş. Are not olumsuzluk eki. You nokta nokta brush your teeth. Yani fırçalamalısın.
Fırçalamalı o zaman.
You should yani yapmalısın anlamı gelen. You nokta nokta eat a lot of sweets demiş. Burada da şeker, sweets şekerler demek. Tabii ki de sen şeker yememelisin.
Çok şeker yememek lazım.
Evet, çok şeker yememelisin. O yüzden you shouldn't. You nokta nokta eat fruit and vegetables. Tabii ki de fruit meyve, vegetables sebze demek. Bu yüzden should. You should eat fruit and vegetables yemelisin yani.
Devamı da var. Hazır kolay soru bulmuşken devam edelim.
Evet, I have a sore throat. Yani boğazı ağrıyormuş. I nokta nokta drink cold water demiş. Tabii ki de içmemeliyim yani soğuk su, cold water içmemeliyim anlamı.
Soğuk su içmemeli.
Shouldn't içmemeliyim. You are ill. Yine hastasın diyor. You nokta nokta go to the hospital. Hospital hastane demek. You should go to the hospital yani hastaneye gitmelisin. I have a headache. Yine baş ağrım var diyor. I nokta nokta listen to music. Yani müzik dinlememeliyiz genelde. Dinlenmez baş ağrısında. Bu yüzden I shouldn't listen to music. Yatmalıyız, dinlenmeliyiz, kafamızı dinlemeliyiz. Böylece bu soru bitti. Sonda ise ben görüyorum. Burada rakamları yazacağım sadece. Bunlar sayılar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki 11 11 demekti. 12 12 demekti. 15 15 demekti. 33 30 30, 3 3 demek. Yani bu da 33 oluyor şöyle. 58 demiş. 58. Şurada 58. 100 da 100 demek zaten. Böylece sorularımız bitmiş oluyor. Teşekkür ederim hepinize.
Evet sevgili öğrenciler, umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Her zamanki gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar. Hoşça kalın.